Sizlere bu videoda yedi rakamının hem felsefi, hem matematiksel, hem de tasavvufi yönden inanılmaz sırlarını inceleyeceğiz. Günlük yaşantımızda yedi rakamı ile ilgili birçok şey duymuşsunuzdur. Ancak birazdan anlatacaklarımı belki de hiçbir yerde duymadınız. Muhtemelen bu videodan sonra yediye ve hayata olan bakış açınız tamamen değişebilir. Hazırsanız başlayalım. yedinin matematiksel özelliğini incelediğimizde bilirsiniz yedi tek sayılardandır ve yedi bir asal sayıdır. Kendisinden başkasına tam bölünemez. Kendisinden ve katlarından başka diğer herhangi bir sayıyı yediye böldüğünüzde ise çıkan sonuçlar ilginç bir şekilde hep sonsuza gider. Matematik köyünü duydunuz mu? Burası matematik alanında faaliyet gösteren eğitim ve araştırma kurumu. İzlediğim bir videosunda matematik hocası Mustafa Yağcı bir dersinde öğrencilerine yedi rakamıyla ilgili ilginç bir sırrı anlatmak istedi ve onlara içlerinden gelen herhangi bir sayıyı kağıda yazıp vermelerini istedi. Burayı dikkatlice izleyin.
Tamam. Tamam. Şimdi bunları niye yazdık diyorsunuz? Ee, buradan en çok yedi çıkacağını düşünüyoruz. Tamam. Yani şimdi açacağım, bakacağım da. İlki yedi. dokuz. Bunlar da mı? Tamam. Bu da yedi. Şimdi böyle bir oyun. Gerçi riskliydi. Ne kadar çok kişi sayısı fazla olursa o kadar garanti sonuç veriyor. Ama olayın şöyle bir matematiği var. Toplamda on tane rakam var. Ee, bu oyunu oynadığınız kişilerin ortalama onda biri sıfır yazmalı, onda biri bir yazmalı, onda biri iki yazmalı. Yani yediye de pay olarak onda bir düşmeli. Ya bugüne kadar çok da hani ödül de koydum, hiç kaybetmedim. Peki bunu nasıl açıklayacağız? Aslında tam matematiğin ilgi alanı da değil bu. Hani belki sosyoloji, belki psikoloji.
Buradan anlaşılan insanların genelde bilinç altındaki sayı yedi. Ancak nedeni yok, açıklanamıyor. Hiçbir psikolojik veya felsefi cevabı yok. Sebepsiz yani. Bu bir ilahi iç sezi olabilir mi? Bu konuyu daha iyi anlamak için şöyle bir bakalım. Yer ve gök yedi kat yaratılmıştır. Cennet yedi ve cehennem yedi kattan bahsedilir. İslam'da yedi mertebe vardır. Hafta yedi gündür. Kur'an'ın ilk açılış suresi olan Fatiha yedi ayettir. İnsanın en kıymetli anı olan secdede yedi uzvumuz yere temas eder. Kur'an'da anlatılan Ashab-ı Kehf olayı yedi uyurlar olarak bilinir.
Hac ibadetinde Kabe yedi kez tavaf edilir. Merve ve Sefa tepelerine toplamda yedi kez gidilip gelinir. Kıyabi şeytan yedi kez taşlanır. Yedi baş melek vardır. Hazreti Yusuf dahil peygamberlerin çoğu yedi yıl çile çekmiştir. Yedi ana renk vardır. Dünya yedi kıtadır. Daha saymakla bitmeyen yedinin sonsuz derecede sırları var. Bazı alimler der ki Allah yedi sayısını sever ve o yüzden birçok yönde yedi hep karşımıza çıkmakta. Bilirsiniz Allah insanı yarattı ve Kur'an'da birçok ayetlerde buyurduğu gibi kendi ruhundan üfledi. Yani yaratıcı özelliği ve bakiliği dışında tüm esmalara sahibiz aslında. Belki de kullanmasını bilmiyoruz. Bu kimilerinde Allah'ın bazı esmaları fazladan ortaya çıkmakta, kimilerinde başka esmaları insanoğluna yansımakta. Örneğin kimimiz celalliyiz, kimimiz daha çok merhametli, kimi koruyucu, kimi naif, kimi latif, kiminin de sanatsal yönü ağır, kimileri mucit, kimileri de çok güzel. Daha saymakla bitmeyecek Allah'ın esmaları insanda tecelli bulur. İşte ilahi iç sesi demekte kastettiğim tam olarak da buydu. Bizim yani insanoğlunun yedi rakamına karşı özel ilgi ve hissiyatları iç sesi olarak Allah'tan geliyor olabilir. Daha önce yayınladığımız bir videomuzda yaratıcının mührü olarak tabir edilen altın oranını konu etmiştik. Birçok yaratılışta, özellikle de insanda ve hatta insan yüzünde Allah bu oranı bir virgül altı yüz on sekizi yani diğer adıyla fi kesrini kullanmıştır. Kur'an'da bu sayıları kullanarak yani sondan bin altı yüz on sekizinci ayete baktığımızda şu mucizevi durumla karşı karşıya geliriz.
وَاعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ فِي كَثِيرٍ.
Tam isabet bir şekilde Arapça olarak kelime kelimesine geçmektedir. Konu olarak başka bir şeyden bahsetse de açıkça bu sayıya gönderme vardır. Peki böylesine sırlı sayı olan yedi tıpkı altın oran yani fi kesri gibi Kur'an'da yer alıyor muydu? Şüphesiz sana tekrarlanan yediyi ve Kur'an'ı verdik. Hicr suresi seksen yedi. Bu ayeti alimlerin çoğu tekrarlanan yedi ile Fatiha kastedilmiş. Çünkü Fatiha yedi ayet diye yorumlasalar da bu Fatiha ile Kur'an'ı ayırmak demektir ki Fatiha Kur'an içinde ilk açılış suresidir. O yüzden ayetin henüz daha keşfedilmemiş daha derin manası olabilir. Kim bilir belki gelecekte yedinin gerçek manasını keşfeden sizler olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.